Evet değerli kardeşlerim, abilerim, ablalarım, kanalıma hoş geldiniz. Sizler için bugün bir kolon tamamlaması, toplaması yaptık. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Efendim videolarımızı beğenmeyi, yorum atmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hadi başlasın video.
Evet değerli arkadaşlar, şimdi buradan 3. borumuz geliyor kutunun oradan. Şu üstündeki T'yi çıkaracağız, keseceğiz, oradan revize edeceğiz. Buradan sayaç yeri bu kazan dairesine giden hat. Burada sayaçımız vardı. Merkezi sistemdi. Şimdi biz bireysele dönüştürüyoruz. Şimdi buradan keseceğiz. Bu bağlantıların hepsini buradan ayıracağız. Şuradan bir T'mizi atıp oradan dönüp şu borumuzun ağzına birleştirip buradan bireysele dönüştürmüş olacağız. Şimdi birazdan kesime geçiyoruz.
İsmail ustamız maskesini
İsmail Usta kesim yapacak.
de taktı. Burada kesim yapacak. Allah yardımcısı olsun. Yar ve yardımcısı olsun.
Evet, evet.
Bismillahirrahmanirrahim.
Buradan kestik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aşağı düştü, taşımadı. 3 inç. Şimdi buradan döneceğiz. Şu parçayı bir çıkaralım. Deliğini açalım. Ondan sonra ölçümüzü almaya başlayacağız. Bir kesime başlayayım buraya.
Şimdi eklememiz gereken yerleri buradan ekledik. Birazdan parçamızı yerine asacağız. Yerinde göreceğiz. Parçamızı yerine koyduk. Şimdi şuranın ölçüsünü çıkaracağız. Yerinde puntalayacağız sağlam. Sonra aşağı indirip kaynak yapmamız gerekiyor. Çünkü şu aradan kaynak yapamayız. Evet, devam edelim. Evet değerli izleyenler, şu T'mize şu parçamızı puntaladık. Bunu kaynatacağız. Bu T nereye girecek? Şu yukarıda sol köşede gördüğünüz deliğin içinden dışarıya çıkacak. T bu tarafta kalacak. Şu dokunduğum parça da karşıya yukarı iki kelepçeye oturtturacağız. Şimdi bunun kaynağını yaptıktan sonra size göstereceğim arkadaşlar. Evet, T'mizin parçasını da gördüğünüz gibi kaynattık arkadaşlar. Şimdi bunu yerine asacağız. Ondan sonra ölçülerimizi alacağız. Evet değerli arkadaşlar, şimdi burayı kaynattık. Arkası duruyor. Bakın şöyle ayna, arkasına silikon sıktım. Arkasını kaynatacağım. Bakın görüyorsunuz bu şekilde görünüyor. Şimdi birazdan kaynağa başlayacağım. Aynamızı tavana yapıştırdık arkadaşlar. Şimdi göreceğimiz pozisyonda telimizi de büküyoruz bu şekilde. Evet, şimdi size yapılan kaynağı göstereyim. Ver Samet. Evet, görüyorsunuz şu an yapılan kaynağı. Buranın kaynağını bitirdik. Şimdi bu tarafın ölçülerini alıp birleştireceğiz. Bu parçamız yukarıdaki T ile dışarıdaki kolona gelen parçamızın birleşimi olacak. Ölçümüzü aldık, parçamızı kestik 20 buçuğa. Bu tarafın kaynağını yaptık. Şimdi bunu da bu şekilde kaynatıp yerine puntalayacağız. Hep beraber montajını yapacağız. Parçamızı puntalayalım.
Evet. Şimdi kaynağımıza devam edelim. Durdur. Tel ver. Tel alayım. Evet değerli arkadaşlar, görüyorsunuz mesafeyi iki parmak anca girer. Yani iki parmak bile girmez buraya. O kadar dar bir mesafe. Zor bela üstünü kaynattım. Şimdi bunun arkası kaldı. Şöyle geriden bir göstereyim. Evet, arkasını da gördüğünüz gibi böyle aynamızı koyup evet, silikonumuzu yapıştırdık. Burayı rahat bir şekilde kaynatırız. Burada sıkıntı yok arkadaşlar. Ondan sonra burayı bitirdikten sonra kolonu vanamızı falan yerine montajını yapacağız. Evet, şimdi ne yaptık hep beraber görelim arkadaşlar. Buradan bağlantımızı yaptık, kaynağımızı yaptık. Buradan dışarıya verdik. Şunu şu bir inçten şöyle diksiyonun ağzına birleştirme yapacağız. Bir o parçamız kaldı burada. Dışarı çıkayım hemen size göstereyim burada ne yaptığımızı. Burayı da az önce kaynattık, izlediniz. Zor bela kaynağımızı yaptık. Buradan da parçamızın T'mizi çıkarttığımız yere parçamız hazır. Evet, vanamız yerde yatıyor. Bunu kaldırıp buraya puntalayacağız. Kaynağını yapıp buradaki işlemi bitireceğiz. Bir de dediğim gibi bir inçi de yaptık mı kolonla bizim işimiz bitiyor. Sadece bir testimiz kalıyor arkadaşlar. Değerli izleyenler, gördüğünüz gibi Samet şuradan bir göstereyim size. Geldik, bağlantımızı yaptık. Şimdi kolonumuzun vanasını, deprem vanasını hazırdı zaten bu burada. Şimdi bunun kaynağını yapacağız. Puntaladık. Kaynağından sonra bir inç parça bağlantımız kalıyor.
Durdurabilirsin. Değerli kardeşlerim, gördüğünüz gibi kolonumuzu bitirdik. Şöyle bir göstereyim size bitmiş halini. Buradan bağlantımızı da yaptık. Bu 1 inç şuradaki daireye gidiyor. Buradan devam ettik. 3 inç borudan buradan birleştirmemizi yapmıştık. Burada daha önce yapmıştık. Buradan kolonumuz, bakın buradan duvara çok yakın. Bu yukarıya giden boruyu biz kaynatıp komple bir şekilde kaldırarak kaynağını bitirmiş şekilde dirseğe de buradan kaynatmıştık. Bu sadece buradan kaynağımızı yaptık. Bir de buradan kaynağımızı yaptık. Geri kalan hepsi kaynamıştı. Yoksa bu arada mesafeyi kaynağımızı yapamayız biliyorsunuz. Bu şekilde kolonumuzu bitirdik. Evet. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum atmayı ve bize destek olmak için abone olmayı unutmayın. Efendim saygıyla kalın, hoşça kalın.